Göz tansiyonu glokom, görme sinirinin yüksek göz içi basıncına bağlı harabiyetidir. Glokom tedavi edilmezse körlükle sonuçlanabilen önemli bir göz hastalığıdır. Ve gözümüzün içerisinde sürekli bir göz içi sıvı üretimi ve dışa akım sirkülasyonu mevcuttur. Ve bu denge bizim göz içi basıncımızı belirler. Toplumda ortalama göz içi basıncı on altı milimetre civarında seyreder. on bir ila yirmi bir milimetre civarı arasında da e, seyreder. Bu değerler içerisindeki göz tansiyon değerleri görme sinirimizi sıkıştırmaz, dolayısıyla glokoma yol açmaz. Bu değerlerin üzerine çıkan değerlerde ise e, görme sinirimiz sıkışır ve glokoma yol açar. Ancak biz sadece göz içi basınç değerine bakarak glokom tanısı koymayız. Çünkü görme sinirinin hangi değerde sıkışacağı kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Toplumda normal olan üst sınır dediğimiz yirmi bir milimetre civarı üzerinde seyredip görme siniri sıkışması olmayan hastalar olabilir. Ya da tam tersi yirmi bir milimetre civarı altında seyredip görme siniri sıkışması olan hastalar da olabilir. Bu sebeple göz hekimleri tam bir göz muayenesi, ayrıntılı bir göz muayenesi ve ayrıntılı tetkiklerden sonra görme siniri sıkışmasını da göstererek glokom tanısını koyarlar.